Merhaba sevgili gençler, felsefe kitabımızın elli dokuzuncu sayfasında Orta Çağ felsefesi ile ilgili bir uygulama sorusu arkadaşlar. Orta Çağ felsefesi ile ilgili aşağıdaki metni okuyunuz ve verilen soruyu metinde hareketle cevaplayınız. Şu metni okuduğunuz zaman şu sorunun cevabı şu şekilde ortaya çıkacaktır. Peki soru ne? Tek tanrı inancına sahip Orta Çağ Hristiyan düşüncesinin çok tanrılı bir inanç dünyasına ait antik Yunan felsefesinden yararlanmış olması nasıl açıklanabilir diyor. Yani tek tanrı inancının daha gelişmiş olması gerekirken diyor, çok tanrılı yani daha geri kabul edilebilecek bir antik Yunan felsefesinde nasıl faydalanabilir? Onun neyinden faydalanabilir ki? Tabii ki onun akıl, mantık ve biliminden faydalanabilir değil mi? Şu şekilde cevapladım. Antik Yunan filozofları insan aklını, mantığı ve sorgulamayı temel alan bir düşünce geleneği oluşturmuşlardır. Orta Çağ'da Hristiyan düşünürler kendi tek tanrı inançlarını felsefi temellere oturtmak ve akılla uyumlu hale getirmek istemişlerdir. Bu nedenle tek tanrılı bir kültüre ait olsa bile Antik Yunan'ın geliştirdiği mantık, akıl yürütme, evet şurayı alabilirim rahatlıkla, mantık, akıl yürütme yöntemleri ve kavramlar Hristiyanlığın öğretisini açıklamak, savunmak için kullanmışlardır. Evet, kendi tek tanrılı inançlarını çok tanrılı Antik Yunan'a ait akıl, mantık ilkeleriyle temellendirmek veya kanıtlama çabasına girmişlerdir. Kısaca yazacak olursak şu şekilde, çok tanrılı inanç yapısı alınmamış. Evet, o dönemin çok tanrılı e, inanç yapısını almamışlardır. Sadece neyini almışlardır sevgili gençler? Akılcı düşünme yöntemlerini kullanmışlardır. Böylece Hristiyanlık kendi vahiy temeli inancını Yunan felsefesinin akıl ilkeleri ile destekleme yoluna gitmiştir. İşte bu şekilde açıklayabiliriz Orta Çağ'ın Antik Yunan'ı kullanmış olmalarını, onların akıl, sorgulama ve mantıklarının daha ileri olmasından kaynaklı olarak kendi inançlarını temellendirmek için almış ve kullanmışlardır. Bir sonraki videoda görüşelim. Abone olup yorum yazmayı unutmayın lütfen. Merhaba gençlik. altmış birinci sayfa on birinci sınıf felsefe ders kitabımızda Ee, uygulama var altmış birinci sayfada sevgili arkadaşlar. İki tane uygulama. Şöyle bir uygulama, bir iki tane paragraf var. Ee, uygulamalarda şu paragrafları okuyarak şu sorulara cevap vermemiz isteniyor. Paragrafı okumaya gerek yok. Siz okumuşsunuzdur. Zaten buradaysanız okuyup cevap, istediğiniz cevabı bulamadığınız için buradasınız. Ben sizin için cevapladım. İlk Hristiyan düşünürler olan apologistler, apologistler bu bir e, gruptur diyelim, topluluktur arkadaşlar, kişi değil. Apologistlerin Hristiyanlık açısından önemi nedir? Şu şekilde.
Apo, apologoistler, dilim dönmüyor pek ya. Branşım ama dilim pek dönmüyor. Çok kullandığımız bir kavram değil çünkü apologistler. Hristiyanlığı savunmak için felsefeyi kullanmış. Evet, Hristiyanlığı savunmak için, yani Hristiyanlığı temellendirmek için, açıklamak için felsefeyi kullanmışlardır. Dinin doğrularının hem vahiy hem de akılla uyumlu olduğunu göstermeye çalışmışlardır. Böylece Hristiyan düşüncesini akıl yoluyla temellendirip dış eleştirilere karşı savunmuşlardır. Hristiyanlığın eksik ya da zayıf yönlerini ya da kabul edilemeyecek yönlerini felsefi görüşleri temellen, felsefi görüşler ile temellendirerek sağlamlaştırmaya, insanlara inandırmaya çalışmışlardır Apo, apologoistler. İşte savunmalarının temel sebebi bu. Hristiyanlık açısından önemi budur. Hristiyanlığı temellendirmeye çalışmışlardır. İkinci sorumuz, ikinci paragrafımız oldukça uzun bir paragraf. Orta Çağ dönemi skolastik e, filo, dönem filozoflarının e, görüşleri savunuyor, savunuluyor burada. Şu şekilde sorumuz ise skolastik dönem Hristiyan düşüncesinin temel özellikleri nelerdir? Evet, skolastik dönem Hristiyan düşüncesinin temel özellikleri aslında tarih dersinde de siz bunları gördünüz. Şu şekilde kısaca özetledim. Skolastik düşünce gerçeğin dinin dogmalarında bulunduğunu kabul eder. En önemli özellik budur zaten arkadaşlar. Gerçek dinin dogmalarındadır. Felsefenin görevi bu dogmaları sistemleştirmek ve akılla açıklamaktır. Evet, zaten felsefeyi kendi amaçları dini güçlendirmek için kullanmaya çalışırlar. Akıl, iman uyumu savunulmuş, eğitim kilise okullarında yapılmış ve mantık kanıtlama yöntemleri temel alınmıştır. İşte skolastik dönem Hristiyan düşüncesinin temel özelliklerini bu şekilde özetleyebiliriz sevgili gençler. Bir sonraki videoda buluşalım mı? O halde abone olup yorum yazmayı, videomu da beğenmeyi unutmayın.